İyi akşamlar. E, Kordsa günlük grafik bir arkadaşımız istemiş. Kordsa ne olur demiş ama ben ne olacağını bilemem yani herhangi bir senedin. Şunu söyleyebilirim. Kordsa'nın on beş Ağustos'ta bir videosunu çekmiştim. İp üstünde yürümüş biraz. Yani o tarihten sonra yirmi üsteli kırılmış. Bir kere iki kapanış almış altına. Ama iyi de toparlamış. E, o videoda anlattım. E, uzunca aslında. Burada yirmi beş bunun karın ağrısı. yirmi beş lira piyasa bir türlü veremedi Kordsa'ya kaç gündür. Hatta günlerdir. E, iki ay olacak neredeyse. O kısım geçilemedi. İkinci teması da hatta üçüncü, dördüncü teması da yaşadık. Şimdi toparlayan bir grafik var tabii. Yukarı doğru piyasa salmıyor Kordsa'yı. Hani vazgeçmiş gibi bir görünüm yok. E, hala yukarı doğru zorluyor teknik olarak. Bu yirmi beş kısmı iyice iyiden iyiye bir atılırsa şöyle arkaya. Bu şey bir aslında direnç bandı olarak da alınabilir böyle yirmi beş liradan yirmi altı seksene kadar sıkıntılı bir alan bu. Bu alanı geçmesi Kordsa'nın bir daha tekrar otuz otuz iki bandına belki bir hareket getirebilir ama bu alandan güçlü çıkması lazım. Yani <clears throat> mesela şu anda şey fena değil, hacimler fena değil. Ee, bir alıcı var diyorum ya, piyasa vazgeçmemiş yani Kordsa'daki hareketten, bu bunu gösteriyor şu an. Bu devam ederse, bu alımlar devam ederse, buradan güçlü bir şekilde çıkarsa tabii yukarı doğru grafikte devam demektir bu. Yani burada şimdi çok kişisel şeyler bunlar. Hani Temmuz'dan Temmuz dibini alabilirsiniz soldan. Mesela şöyle bir trend izleyebilirsiniz. yirmi üsteli daha önce değdi. Çok e, yani yirmi üsteli takip edilebilir ama otuz bir görmek lazım mesela. otuz nasıl kalıyor? Bu arada hareketli ortalamalarla alım satım yaparken aslında senede göre özelleştirilir bunlar. Yani mesela bakalım otuza değmiş mi, kırmış mı? Bak otuzu kırmamış mesela. Yani otuz gün ortalaması. Burada bir e, stop noktası, yani o çok kişisel bir şey ama yani neticede bir trend kırılımını işaret edebilir. E, yirmi üç altmış. Dolayısıyla bu destek üstünde kaldıkça Kordsa'nın yukarıyı zorlaması beklenir. Kırar mı bilemiyorum. Yani onu kırar mı kırmaz mı bilemiyorum ama güçlü yani. Senet şu an güçlü. E, ortalamalar da güçlü. Eğer bu vaziyet devam ederse niye kıramasın bir taraftan, ama işte BIST yüzün de baskısı var yani onları da hesaplamak lazım. <clears throat> Piyasa baskısı oluşuyor. Ee, Borsa İstanbul çok tıkandı gene. Çünkü kısa vadede bir türlü bin beş yüz üstünde doğru düzgün bir kapanış alamadık. Al, yani hızlanmadı orada. bin dört yüz, bin dört yüz yetmişin kırılımında acaba hızlanır mı diyordum ben videolarda daha önce.
E, o hızı kazanamadı, ivmelenemedi bir türlü. Yani iyi bir haber gelseydi o ara aslında belki bir risk iştahı biraz daha artardı. Velhasıl böyle şeyler oraya, oraya da bağlıdır. Yani burada risk iştahını belirliyor BIST yüz e, endeksi. Dolayısıyla o iştah kapalı olursa işte bu dirençlerde zorlanabiliyor senetler. Ama söylüyorum yani olumlu olarak devam etmeye hala çalışıyor. Yani piyasanın vazgeçtiği bir senet değil. altmış üç R S I. Bakın R S I gevşememiş, ellinin altına düşmemiş düzeltmede. elliye kadar bir çekilme var. Olasıdır bunlar, olur. Ee, şeyi bozmaz. elliden derinleşseydi mesela, orada destek de kırılsaydı. Yani destek gerçi geçilmiş ama elliden daha derin bir satış görseydik R S I'da o problem yaratabilirdi. Sağlıkla geçmiş aslında o düzeltmeyi, öyle gözüküyor bir taraftan. M A C D pozitif iki gündür yukarı yönlü tekrar al kesmiş durumda. Yani Kordsa'nın dediğim gibi geleceğini bile, hiçbir şeyin geleceğini bilemeyiz. Yarını bilen varsa aramızda çok şanslı bir insandır. Ben daha görmedim yarını bilen. Ama e, bu bant takip edilir yani. Bu bant sağlıkla atarsa, bakın yirmi altı seksen üstünde de artık kapanış alırsak özellikle, yani orada e, üç dört günlük bir işlemi var. Şubat ayında Kordsa'nın yabancı girişinin en yoğun olduğu e, dönemlerde orada şey yaptı yani. <clears throat> Tüm zamanların en yüksek fiyatına ulaşmayı başardı. Hani tekrar o banda atması e, açıkçası bir bakılır yani. Tekrar orada geliyorsa, e, alıcılar hala iştahlıysa demek ki bir hedef vardır. Piyasa daha yukarıyı fiyatlıyordur. Şunu da ifade edeyim. Yani yirmi bir buçuk kırılmadan e, majör hat orada, majör destek orada. Yani yirmi bir buçuk kırılıyorsa tehlikeli olabilir. O, hani oraya kadar aslında her şey kabul edilebilir seviyedir. Tüm düzeltmeler, tüm çekilmeler, gitmeler, gelmeler e, piyasanın durumuna göre de kabul edilebilir bir seviye olarak alınabilir. Ama Kordsa'da özellikle iki yüz gün e, çoktur kırılmadı. Yani geçen sene Kasım ayından beri bir yıldır aşağı yukarı, yani Kasım'da bir yıl olacak, iki yüz gün ortalamasının üstünde seyrediyor. Daha önce geldi, bir test etti. Kıramayınca tekrar yukarı gitti. O yüzden yirmi bir elli dört de burada sert takip edilebilir. Yani sert takipten kastım nedir? Piyasa özellikle büyük oyuncular, belki daha orta ve büyük oyuncuların yirmi bir elliyi daha sıkı takip edebilirler. Orada piyasa biraz daha stoplara da dikkat edebilir. O yüzden hani grafikte geri kalan günlerde ne olursa olsun şu kısım kırılmadıktan sonra e, uzun vadeciler için çok bir şey bitmiş demek değildir. Herkese iyi akşamlar.